Bir iletkenin direnci öz direnci çarpı boyu bölü kesit alanıdır. Bunlar aynı maddeden yapıldığı için öz dirençleri aynıdır. Biz uzunluk bölü kesit alanına bakacağız. Bu oran hangisinde büyükse onun direnci fazla olacaktır. Şimdi buradaki kesit alanı kısımları dikkat etmeniz gereken bir nokta. Bu şekilde dairesel bir tel verilmişse size kesit alanı dairesel olan teller verilmişse bu durumda arkadaşlar pi r kareden hesaplayacağız. Yani birinci telin yarıçapı r kadarsa pi r kare kadarlık bir kesit alanı vardır. Buna S diyelim. Yarıçapı 2 katına çıkartırsak alanı 4 katına çıkacağı için bu 4S olacaktır. Yarıçap 3R olduğu zaman 9 katına çıkacaktır. 9S diyeceğiz. O zaman buradaki K telinin direnci şuraya yazayım. RK eşittir uzunluğu L kesit alanı S. RL uzunluğu 2L kesit alanı 4S. Dikkat ederseniz L bölü 2S gibi bir sayı yaptı. M'ninkini hesaplarsak uzunluğu 3L kesit alanı 9S. Bu da L bölü 3S gibi oldu. Dolayısıyla burada sıralama yaptığımız zaman K büyük L büyük M şeklinde olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir.